Psikolojik yardımda empati. Empati nedir? Empati, bir kimsenin içsel referans çerçevesini doğru algılamak, onun duygusal unsurlarını ve anlamlarını sanki kendisiymiş gibi hissetmek ve onun yerindeymiş gibi olma şartını mutlaka yerine getirmektir. Bir insanı en iyi şekilde anlayabilmek ve davranışlarını anlamlandırabilmek için olaylara onun baktığı yerden bakmamız gerekir. Bu yüzden danışmanların yüksek empatik becerisi tedavide en önemli gerekliliklerdendir. Empati nasıl yapılır? Empati yaparken karşımızdakinin yerine kendimizi koyduğumuzda bununla beraber olaylara o kişinin penceresinden bakabilmemiz gerekir. Karşımızdakinin duygu ve düşüncelerini doğru anlamak ve hissetmek de bir o kadar önemlidir. Karşımızdaki kişiyi anlayabildiğimizi ona doğru ifade edebilmemiz de empatinin gerekliliğidir. Kısacası doğru empati, danışanın sözlerini ve davranışlarındaki seslerini duymaktır ve bunu yansıtıp içgörü kazanmasına yardımcı olmaktır. Empati neye yarar? Empati danışmanla danışan arasında bir köprü kurar ve danışan anlaşıldığını hissettikçe tedavinin verimi artar. Danışan yarar gördükçe de motivasyonu artar. Ayrıca empatik yaklaşımla kabul edildiğini gören danışanda güven duygusu oluşur. Bu duygu da soruna karşı direnç oluşumunu engellemeyi ve direnci kırmayı sağlar. Derleyen Deniz Dirin.